Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Modern tavuk kümesleri yapıyoruz şeklinde video atmıştım. Şimdi de organik gezen tavuk geldi arkadaşlar. Onları birlikte indireceğiz. Tabii kümes içerisinde söylemiştim. Şu anda burada 6 metre daha yerimiz var. Teli bu tarafa çekeceğiz. Arka taraf da boş. Yine değirmenden ekin altı, yani elek altı tohumları da komple buraya ekeceğim arkadaşlar. Tamamıyla organik olacak. Evet, şimdi
Normalde
arkadaşlar ilk başta ataks, lohman, daha sonra da köylü tavuğu denizli şeklinde karma bir kümes haline getireceğim. Tabi orada bize bu tavukları getiren sevgili Mehmet abimiz de geri geri duruyor. Yani Mehmet abi sen niye orada duruyorsun?
Abi
Kaç saatlik yoldan geldin yani?
abi çok uzun yoldan geldim. Gerçekten yani bütün arkadaşlarıma da şunu demek istiyorum.
Siz mi koydunuz da? Burada var mı?
Yani bu Kale Bıldırcın'ın hakkında gerçekten çok güzel şeyler hak ettim ben. Çok ilgi duydu bana, çok yardımcı oldu ama malının arkasında durdu, hiçbir yanlış olmadı bu zamana kadar. Çünkü ben de ona yakışını getirdim. Çünkü bir şerefi var onun. En güzel şekilde alıp satmaya getirdim.
Arkadaşlar Mehmet abim Kırıkkale'nin sayılı esnaflarından diyebilirim. Yıllarca bu tavukçuluğu çok düzgün, dürüst bir şekilde icra etti. Sözümüzde kırmadı sağ olsun. Her zaman da şunu söylemişimdir. Gönül diliyle kurulan köprüler asla yıkılmıyor.
Tabii tabii tabii.
Oğlu Mehmet olsun, kendisi olsun. Allah razı olsun kendinden. Tabii biz iş güç ilgilenemedik ama güvenim sonsuzdur. Çok sağlıklı, güzel de tavuklar getirdi. Bunlar şimdi Emre ile oğlu Emre, yine Mustafa, Batuhan hep birlikte kümesimizi alacağız.
İndireceğiz abi.
Evet.
Ondan sonra da bundan sonra da Emre ne yapacağız?
Allah'ın izniyle.
Sen de geleceksin, güzel güzel videolar çekeceğiz.
Çekeceğiz abi inşallah.
Çekeceğiz inşallah.
Değil mi?
Yeni videolar güzel.
Ve arkadaşlarımıza da organik gezen tavuk yumurtası, köylü de tabii
Tanıtacağız hayvanımızı. Gezen tavuklarımızı.
Tabii tabii tabii.
temin edeceğiz bunların içerisinde.
Organik. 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 Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar taşıma işlerinden de başlayalım. Kümesin de son bitmiş halini de isterseniz sizlere bir göstereyim.
Maşallah kümesimiz de çok güzel. Bir tarafta bir tarafta da lohman var.
Bu tarafta da lohman var. Şunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Battık, bittik, şu oldu, bu oldu. Allah herkesin nasibini verir. Kesinlikle biz üretimi durdurmadık. Bakıyorum şimdi sosyal medyada hem bu işin hobisini yapıyoruz hem de biz yemlerin pahalılığından şikayet edenler var. Hobici demek 3-5 tavuğu, 50 tavuğu kapısının önünde besleyen insan demek. Yani bu işin hem hobiciliğini yapacaksın hem de ticaretini yapacaksın. Bu etik değil arkadaşlar. Bu gibi söylemleri yapan da zaten o tip insanlar.
Evet, şimdi burası yem silomuz. Tabi direkt geçiş olmayacak. Diğer taraftan geçeceğiz. İlk önce lavabo üzerimizi değiştireceğiz. Buradan da hayvanların yemini tekneye dökeceğiz arkadaşlar. Su depomuz orada.
Maşallah çok güzel.
Şu anda kümesimiz bitti. Otomatik suluklar, nikel sistemi, yine yemlikleri var.
Evet.
Aynı zamanda da yine yumurta pislenmeden alabileceğimiz folluklar var arkadaşlar. Hiçbir masraftan da kaçmadım. Tabi havalandırmalarını yaptık. Oradan girişi, oradan yine çıkışı. Şimdi de tavuklarımızı çekelim arkadaşlar.
Hayırlı olsun arkadaşımıza.
Birlikte Mehmet abinin de arkadaşlar telefonunu açıklama kısmına bırakacağım.
Ayhan'ın hayırlı olsun.
İç Anadolu'ya komple yarpa, köylü tavuğu, yani tavukçuluk hususunda aklınıza gelebilecek her türlü konuda size yardımcı olur.
Her türlü.
Çankırı, Kırşehir, Yozgat, Ankara genelde İç Anadolu'ya hitap ediyor.
Evet.
Dağıtımımız var.
Dağıtımlarını da yine aracıyla yapıyor. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar.
Numarasını söylerseniz tamam.
Telefon numarasını da açıklama kısmına bırakacağım.
Tamam.
Oradan ararsınız.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun.
Aynı zamanda da Batuhan'a arkadaşlar 20 tane fazla <laughs> tavuk getirmiş.
O gönlümüzden olur mu?
<laughs> Mehmet abi diyor ki ben sana vermeyeceğim Batuhan'ın.
Bak.
<laughs> Tamam abi dedim ya, çok sağ ol. İşte dedim, ne dedik? Gönül ilişkisi dedik abi.
Tabii olur mu öyle şey hiç? Ben Batuhan'a Hadi bak.
Hadi Batuhan gel. Şimdi bu tavuklarımızı içeri katalım abi.
Batuhan'a şimdi 15 yakışmaz. Ağzından çıktı 20 tane.
Başlıyorum abi.
Başla 10-10 ver oğlum ha. 10 10.
Allah hayırlı uğurlu etsin kardeş.
Allah hayırlı etsin.
Sağ ol Ali abi.
10 10.
Ali abim de burada arkadaşlar. O da bizim yan komşumuz.
5. Hep 10 10 ver abi. Ver abi, ver abi.
Yardıma geldi sağ olsun. Hasan dedenin gülü Ali abimiz.
Allah razı
<laughs> Yine
Evet, Ali abimiz çok iyidir.
olsun. Kaçın kaçın kaçın. Bismillah.
Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Amin. Allah utandırmasın. Amin.
Önemli olan kardeş.
Utanacak da iş yok. Hep vermeyle de bitmedi iş.
kesinlikle.
Her zaman arkasındayım, hiç sıkıntı değil.
Aynen. Kesinlikle.
Hiç sıkıntı değil.
He he ortaya. Bir.
Arkasındayım onun her zaman. Tamam oğlum. Ha.
Sen de aşağıdan al.
Arkadaşlar bir bölümünü indirdik tavukların. Şu anda siyah tavukları indiriyoruz.
<laughs> Mustafa, iştaha geldi.
Malzeme içeri girince aynen. İnsanın morali düzeliyor o kadar çalışmanın ardından.
Ali abim de sağ olsun.
Beni yakışıklı çek.
Herkes bir mücadele içerisinde arkadaşlar. Ne geziyorsun orada? İn aşağı. <laughs> Evet arkadaşlar, tavuklarımızı içeriye boşalttık. Bundan sonra daha güzel videolarla karşınıza çıkacağız. Dediğim gibi Mehmet abinin telefon numarasını aşağıya açıklıyorum. Bütün İç Anadolu'ya sevkiyatı var. Son halinde şöyle sizlerle paylaşayım. Ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Tabii bu yarkalar 2 ay sonra yumurtaya başlayacak. Burada 2 ay güzel bir besiye çekeceğiz. Ondan sonra yumurta paylaşımlarımız başlayacak. Hem kuluçkalık hem sofralık. Döllü yumurtanın da ne gibi faydaları var onlara da ayrı bir video düzenleyeceğim arkadaşlar size. Tekrardan Mehmet abi eline emeğine sağlık.
Arkadaşıma hayırlı olsun. Ayhan arkadaş. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Ne demek?
Sizleri de uğurlayalım. Ondan sonra da işimize gücümüze bakalım.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Oldu. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.